Kim adam şeymiş. Bizim camdan dışarı mermilerimiz geçmiyor değil mi?
What?
Ee...
Adam random ateş etti ve beni vurdu ya.
Lan nasıl? Ah, ölme, ölme, eğil. Okan abi, Okan abi vur şunu.
Okan abi git sik onu, bir tane sık ölecek zaten.
Ananı sikeyim.
Okan abi!
<laughs>
Amına koyayım, bir mermi de mi değdiremedin? Adamın canına bak.
Adamı ne bileyim hangi tarafında olduğunu odanın.
Ya Okan abi Allah'a emanet giriyorsun zaten.
Oğlum zaten kaybettik amına koyayım.
Öyle bir girdin ki Allah bile emanet çıkmadı sana. Allah'ım ya. Kerem C dört gelebilir, dikkat et.
Gelmez gelmez. Bir şey olmaz.
Hı.
Ananı avradını.
O da clear. Evet, C dört geldi ve ben şey...
<laughs> Gelme.
Hayır ben, ben drone kullanıyordum çok uzakta. Beni nasıl öldürdü ya? Niye hiç kimse hareket etmiyor lan?
Hı, sessiz olmak için.
Kanka hareket ediyoruz.
Ne?
Bravo.
One friendly operator remaining.
Biri bu tarafta, odanın arkasında. Evet, diğeri de odanın içinde metroma girdi. Büyük büyük odaya girdi. Bravo be.
Oğlum benim bu impact kill'lerim ne ünlü oluyor?
Hı. Hı. Oo. <laughs> on bir dakika üçlük atmışsın lan. Ay amına koyayım ya.
Lan V V amına
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
demek istiyorum ya. V bastım, V atmadı. Allah Allah.
Kapkanlar var, dikkat et.
Yanlışlık B B bastım herhalde ya. Ha.
Bravo be Kerem.
Çok iyi Kerem.
Akıyor.
Melusi'yi vurdun mu?
Vurdum.
Ha tamam.
Rotasyonda galiba solunda.
Tamam, B B oynayan var mı abi?
Mami'nin kalkanını alıp gidemiyor muyum?
Okan
Oha!
O geldi kanka.
Kapkan var.
Kim o zaman? Melusi oynanmaz da. Helal lan Kerem.
Bravo ve Kerem. dört K mi?
Dört ayağına.
Ben olacağını hiç düşünmedim lan. Burada abi adam. Ay abi ay abi. Geri girdi. Koş şuraya doğru koş. Bakıyor bakıyor bakıyor. Burada geziyor. Solunda lan, arkamda geldi.
<laughs>
Oha!
Lan kırmış.
Bunun arkasındadır muhtemelen. Helal lan. Helal olsun. Oğlum!
Kanka kanka kanka.
Adamlar hiç açmış aşağı aşağı doğru.
Yok.
Ne oldu ne oldu?
Helal sorgu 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 sorgu.
Library, library.
Sorgu! Sorgu!
Solun. Silah eline alamadım.
Yerinizi biliyorlar ama.
Yarra yedik.
Dışarıdan gelemeyeceğine göre.
Ere ere ere. Le pompe de morte.
Abi bu adamlar kafa ya.
Bekle. O kesin Clash'tır. Bak Clash.
Bayağı clash.
Havaya amca.
Yapma.
Şimdi yukarıda olduğunu biliyorlar.
Onlar onu biliyorsa.
Oh, intihar mı ediyorsun?
Onlar mı zeki biz mi kardeş?
Clash.
Onlar mı zeki biz mi?
Vay! Vay!
Drone gördü.
What the fuck? Amına koyayım. Adamlar bütün her şeyi almış.
Bunlar çok try hard ya.
Kanka bu arada mutfakta da, hani mekan mutfak tamam, ona göre oyna.
Biliyorum oğlum, mekan mutfak da.
Hatırlatmak istedim. Hiç kimse içeride olmayabilir bu arada.
Mutfağa gidene kadar.
Gene yer değil.
Kanka ne yapayım, adamlar her şeyimi biliyor. Götümdeki donun rengini bile biliyordur bunlar. Bak bak bu sefer hiçbirini tahmin edemeyeceği bir yerden gidiyorum.
Bak elli saniyem var ki.
Bana ne oğlum saniye.
Al işte ya.
Bu siktiğimin çocuğu ya.
Abi ya. Oğlum bu ölmedi mi demin? Kimdi ölen?
Ölen şeydi. O diğer orospu evladıydı. <laughs> Diğer orospu. <laughs> Amına koyayım. Abi iyi rotation yaptım da bu kadar oluyor yani.
Bir oraya gidiyorsun, onu öğreniyorlar. Geri, geri çıkıyorsun başka bir yere.